Herkese merhabalar. Hepiniz Tarot serüvenine hoş geldiniz. Peri ben. Bugün sizlerle birlikte ayrı olanlar, küs olanlar, iletişimi olmayanlar için bir açılım gerçekleştireceğiz. Bakalım karşı taraf şu anda ne durumda? Açılıma geçeceğiz ama öncesinde önemli bir şey söylemek istiyorum. O da şu. Alev kartlarımız, biliyorsunuz alev destesi, bu benim tasarımım olan bir e, deste ve e, dün daha sizlerle paylaştım ilk defa. Açıkçası bunu sadece bir tane bastırdım ve kendim için e, kullanmayı düşünüyordum ama bu konuda çok fazla talep olduğunu gördüm satışını yapmam adına. Almak isteyen arkadaşlarım varsa e, artık Instagram'ımızda da Instagram adresimizde de e, bir tane asistanımız var. Daha bugün anlaştık, çok yeni, Elif. Eğer ulaşırsanız ki şurada kenarda köşede bir yere adresimi de şuraya bir yerlere bırakırım. Ulaştığınız zaman Elif size yardımcı olacaktır. E, fiyat bilgisi ve içerik konusunda. Ben biraz size desteden bahsetmek istiyorum. Bu deste bize e, kimin üzerine açıldıysa o konuya dair ya da neyin üzerine açıldıysa o konuya dair duyguları, düşünceleri, andaki durumları ve bir tık sonrasında ne olacağına dair mesajları bize veriyor. Enerji okumasını çok rahat yapabileceğiniz bir deste olduğunu düşünüyorum. Çok da severek hazırladım. Ee, şimdi burada mesela hayal kırıklığı demişiz. Bu kelimenin ve bu durumun adı altında mesela bize ne anlatmak istediği de aynı zamanda burada yazıyor. Mesela hayal kırıklığı demek beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Mesela kartın temel anlamını elinize aldığınızda okuyup oradan e, yola çıkarak bir şeyler hissedebiliyorsunuz. Mesela demişiz ki hiçlik, belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe, buna benzer durumlar. Biraz şöyle göstermek istiyorum. Tasarımlarını görebilmeniz adına. Çok güzel bir deste olduğunu düşünüyorum açıkçası. Buna benzer e, tasarımlar ama boş bir tasarım değil, yani gerçekten bize enerjiyi yansıtan destelerde ilerleyen süreçlerde yine e, tasarlamayı planlıyorum bakalım. Dediğim gibi eğer e, almak isteyen arkadaşlarım varsa ona göre bir rakam belirleyerek e, bastırımını gerçekleştireceğiz. Instagram adresinden Elif'e ulaşabilirsiniz. Şimdi zamansız zaman için niyet ediyorum. Açılımımıza başlayalım bakalım.
Sizinle ilgili ne düşünüyor ve ne hissediyor şu anda diyorum. Bize olanı biteni bütün çıplaklığıyla anlatsın. Çift geldi, şu şekilde yapacağım. Başlayalım bakalım. Bir değnek kraliçesi var burada. Arkadaşlar yine burada aileye yönelik bir şey var. Eğer Eğer dün paylaştığım eril ve dişil açılımını e, izlemek istiyorsanız, yani video sizi çekiyorsa ve hala izlemeyen varsa orayı da e, bir izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada da yine aileye yönelik diyordum, yine aile geldi. Orada da yine buna benzer bir durum çıkmıştı. Gündeminde şu var. Değnek kraliçesi. Burada değnek kraliçesini e, bir anne gibi hissediyorum. Yani otoriter bir kadın, kadın enerjisi. Burada değnek kraliçesi annesi olmasa bile anne olan bir dişil enerji ya da ailesinde baskın olan bir dişil enerji, bu her kimse. E, hayatının rolünde çok önemli e, yer yere sahip e, gibi görünüyor açıkçası.
<clears throat> Şöyle söyleyeceğim, yani bu kişinin baskın bir karakter olması bahsettiğimiz bu mevcut kişinin, yani sizin ayrı kaldığınız ex partnerinizin hayatında önemli bir yere sahip ve onun da yine aynı şekilde önemli ve kritik kararlar almasına belki de sebebiyet verecek bir konumda diyebiliriz. E, çünkü burada kader çarkı da geldi. Kadersel sürecini ciddi anlamda etkileyecek birisinden bahsediyorum yani. Burada şöyle gibi, e, suçluluk ve kupa ikilisi. Önce bir okuyalım. Suçluluk, tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, kendine kızma. Arkadaşlar burada kupa ikilisiyle birlikte gelmesi çok net bir şey söyledi bize. Şimdi kupa ikilisi der ki, buluşmak istiyorum. Bir araya gelmek istiyorum, görüşmek istiyorum. Zihnimde buna benzer düşünceler var. Bununla ilgili arzular var sana karşı. Ama bunu gerçekleştiremediğim için şu anda kendimi suçlu hissediyorum. Bunu gerçekleştirememe sebebim bana suçlu hissettirecek bir şey yapmış olmam. Çok net çıktı senaryo. Hatta burada şunu da söyleyeceğim. Planlanan bir görüşme varsa onun üzerine belki karşı tarafın bir takım e, durumları dolayısıyla bu gerçekleşmediyse, yani verilen bir takım sözler yerine getirilmediyse bunun üzerine de duyulan bir suçluluk olabilir. Bu da başka bir ihtimal. Şöyle, e, buradaki değnek kraliçesinin baskın olması da sanki bunu etkiliyor gibi. Yani burada gerçekleştirmek istediği pek çok şeyi e, gerçekleştiremediğine dair bir durum söz konusu. Kader çarkı, Kılıç Kralı kavuşmak ve değnek şövalyesi. Arkadaşlar burada da şöyle bir durum var. Bakın yine geldi. Kupa ikilisi eşittir kavuşmak demek zaten. Bir okuyalım. Özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelme, yokluğu ya da özlemi çekilene erişme. Şunu çok net söyleyeceğim. Yokluğunuzla sınandığı bir dönemden geçiyor. Yokluğunuzu ciddi anlamda hissediyor ve burada bir özlem de var aynı zamanda. Bu iki karışık duygunun e, bu kişiyi getirdiği nokta bu aslında. İçten içe samimiyetle istediği kavuşmak. Ama şöyle, bunu yapmamam lazım dediği bir durumdan geçiyor gibi. Kılıç Kralı. Belki gerçekten bir hava grubu e, kişiden bahsediyoruz. Öyle değilse bile e, burada kendisini şu şekilde frenleyen birisinden bahsedebiliriz. Hayır dur, şu anda tamam kavuşmak istiyorsun, bir araya gelmeyi istiyorsun ama e, suçluluk hissettirecek bir senaryo var burada. Ve belki de bunun açığa çıkmaması lazım. Yani burada kavuşmayı engelleyecek bir e, düşünce yapısıyla bunu bastırıyor gibi. Hayır, Kılıç Kralı şeklinde mantıkla hareket etmek gerekiyor. Mantıklı hareket etmelisin. Yani e, bu aşkın ya da bu sevginin peşinden gidersen burada olaylar biraz karışabilir. Ailevi yönden. Yani ailede başka bir durum patlak verebilir. Bunun yüzünden burada kılıç kralı gibi e, davrandığı bir dönemden geçiyor diyebiliriz. Şimdi e, kader çarkı, değnek şövalyesi, yine kupa onlusu da bu yine aynı şekilde mutlu aile, yani denk kartlardır, eş kartlardır. Aile, yani tema aile burada. Öncelik o. Öncelik ailesi. Böyle görünüyor. Ve burada kader çarkıyla değnek şövalyesi dedi ki bu senaryoda yapmam gereken şey neyse onu yapacağım. Benden istenilen şey neyse onu yapacağım. Benim ne istediğimin şu anki şu durumda çok da önemi yok. Ee, ben burada işte seninle buluşmak mı istiyorum? Sana karşı ben aşk mı duyuyorum? Seninle kavuşmak mı istiyorum? Şu an için çok da bunların üzerine gidebileceğim bir ortamım yok. Burada bir e, zorunluluk hissediyorum. Yani yapmam gereken bir şeyi yapıyorum diye. O da şu, e, buradaki aile çerçevesi içerisinde talep edilen şey her neyse bu kişiden bunu yapmalısın diye. Bunu yapmak üzere yola koyulmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Bu adımı atacak gibi görünüyor. Ee, gerçekleştirecek gibi görünüyor. Harekete geçecek. Hatta şunu söyleyeceğim. Bu konuda harekete geçtiği noktada kadersel bir süreç başlatacak. Yani burada yaşanan mevzu e, şu anda kelimelerle anlattığım kadar basit bir şey değil. Yaşanan mevzu her neyse bu kişinin kadersel süreçlerini de ciddi anlamda etkileyen, hatta kadersel olarak yaşaması gereken dediğimiz durumlar bile olabilir. Böyle bir zamanlama olduğunu söyledi. Yıkılan kule, kupa kralı, zaman ve ay kartı. Arkadaşlar sizin sürecinizi e, zamana bıraktığını söyledi kartlar bize. O da şöyle, yıkılan kuleyi yaşadık. Yani e, bunu iki senaryo üzerinden gideceğim. Lütfen size uyacak şekilde alın. Birincisi şu. Dedik ki kupa ikilisi ve suçluluk bir araya gelmek üzere bir şeyler planlanmış ve tasarlanmış. Şayet sizin bundan haberiniz varsa, yani bu sizinle konuşulduysa, sizinle anlaşıldıysa bu konuda ve bunu e, dediğim gibi bu kişi tarafından yaşanan durumlar üzerine gerçekleşmediyse bu size yıkılan kuleyi yaşatmış olabilir. Yani şöyle söyleyeceğim.
Çok umutlanıyorsunuz. Çok istiyorsunuz bir araya gelmeyi. Bunun üzerine planlar da yapılıyor. Umut vadeden konuşmalar da yapılıyor. Ama eşittir elde var sıfır gibi bir şey. Bu durumda da e, biraz açıkçası e, aranızda yıkılan kule yaşanmış olabilir. E, bu tabii bir senaryo. Bu şimdi söylediğim işin hafif olan kısmıydı. Asıl kadersel ve ağır olan senaryoya geliyorum ki en çok hissettiğim de bu. Bu kişiye yıkılan kuleyi yaşatan bu değnek kraliçesi arkadaşlar. Yani kendi hayatındaki bir şeyleri e, zorunlu olarak oldurmak üzere yola çıktığında yıkılan kuleyi yaşayacak. Bu kaçınılmaz. Bunu sizin sizinle onun arasında yaşanacak bir şey olarak alıyorum. Yani e, açıkçası bana şöyle bir şey de hissettiriyor bu. Böyle böyle bir durum var ve ben şu anda bunun üzerine gitmek, bununla ilgilenmek zorundayım. Bu da bize belki e, şu an için bir birliktelik yaşatamayacak, bir bir araya geliş yaşatamayacak. Bunun üzerine de yıkılan kuleyi yaşayacağız. Yani bizim yıkımımız kaçınılmaz olacak, canımız acıyacak dediği bir durum söz konusu. Kupa kralı ve zaman, şunu çok net söyleyeceğim. Burada bir kupa kralı var. Ee, bu size karşı. Kupa kralı ne demek? Ee, şu demek. Gerçekten duyguları e, had safhada olan, e, duygularını yoğun yaşayan, duygusu olan yani. E, mantıklı değil mesela size geldiği noktada aslında mantık değil duyguya kendini teslim etmek isteyen bir adam diyebiliriz. Adam diyorum, lütfen e, erkek dinleyicilerim varsa kendilerine göre alsınlar. Burada kupa kralı olduğunu çok net bilen kendisinin ama bunu e, zamana bırakması gerektiğine dair bir şey söyledi. Bir okuyalım. Bir olayın veya durumun sürecini zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunmadan zamana teslim etme. Çok güzel tarif etti. Yeniden söylüyorum. Burada ciddi anlamda duygusu olan, gerçek duygu ama size karşı gerçek bir duygu, samimi bir duygu. Duygusu olduğu halde çözülemeyen bir takım mevzular yüzünden sürecine dokunmadan zamana teslim etmek bu durumu. Çok net söyledi. Çok da korkuyor aynı zamanda. Ne yaşayacak, başına neler gelecek bu yolculukta, bu serüvende çok korkuyor. Hatta şunu söyleyeceğim. Burada dönen bu mevzulardan birçoğunuzun haberi olmayabilir. Bakın hilekarlık, arkadan iş çevirme, bir yalan, doğru ve dürüst olmayan bir durum. Burada böyle bir şey var ve bunu ailesi üzerine yaptığını söyledi. Peki, e, Kartlarımızı toparlayalım. Yakın bir e, dönemde adım atacak mı diye kart seçeceğim. En çok merak ettiğiniz soru bu çünkü biliyorum. Evet arkadaşlar, yayın durmuş sanırım. Şimdi ilerleyen sürece yönelik birkaç kart seçeceğim ve Allah'tan seçmemiştik daha. Eğer seçmiş olsaydım da o kartlar açık olarak devam edecektim. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bir şey soracağım. İlerleyen süreçte nasıl bir yol izleyecek bu ilişki adına? Sadece ilişkinize yönelik soracağım. Yani burada sıkıntılı e, bir durum var. O da şu, şeytan kartı bize aldatma ve aldatmaca durumları, aldanmak, yalan, kurnazlık, buna benzer durumlardan bahseder. Ve bu şunun üzerine gibi. Değnek dörtlüsü ve kupa üçlüsü. Yani bu iki kart bana şunu çok anımsatır. Mesela bir konuda e, yaşanan bir zafer üzerine ciddi anlamda sevinç yaşamak, e, belki bir düğün, nişan, kutlama, buna benzer bir enerji var burada. E, hepiniz için tabii ki de geçerli olmayacaktır. Hepsi yüzde yüz bir şekilde. E, ama eğer böyle bir şey varsa, böyle bir durumdan şüpheleniyorsanız, şüphelerinizin onaylandığı bir süreçten geçebilirsiniz. Hatta şeytan kartı da dedi ki bu, bu durumu sürekli olarak sizden saklamaya çalıştığı, belki yalanlarla geçiştirdiği, bir şekilde burada sizin arkanızdan dönen bir dolap bu. Hatta yakın bir zamanda bununla alakalı da yine bir haber alabilirsiniz diyorum. sekiz rakamı önemli. sekizli vadeler, yani sekiz ay gibi almayın. sekiz ay çok uzun bir dönem. Tarot böyle bir döneme e, atıfta bulunmaz. O kadar uzun süreye gitmez yani. Ama sekiz. sekiz rakamı önemli. İmparator ve para üçlüsü e, yarattığını da korumaya çalışacak gibi. Burada eğer öğrendiğiniz bir şeyler olursa, e, ama şunun uyarısını da yapmak istiyorum. Burada mesela dedi ki kutlama, düğün, nişan vesaire bir şeyler olabilir. Yani bu hepinize uymak zorunda değil. Burada başka bir senaryo üzerine de bu yaşanabilir. Aile içinde yaşanan bir e, durumun onaylanması üzerine yaşanan bir sevinç. Hani dedik ya, aileden dayatılan bir şey var ve bunu yere, yerine getirebilmek üzerine bir çabaya girecek diye.
Belki de bunun e, mutluluğu yaşanacak yani aile içerisinde. Hani e, her şey istediğimiz gibi oldu, tamam bu şekilde mutlu mesut devam edebiliriz gibi mesela. Yani böyle bir şey de olabilir. Bunu illa düğün, nişan gibi almayın. E, tabii öyle olan arkadaşlarım da olacaktır. Çünkü enerjiler bu yönde. Yine söylüyorum, haberiniz olduğu noktada, yani direkt olarak kulağınıza duyurulmasa bile burada küçücük bir şey gördüğünüzde ya da şüphelendiğiniz şeylerin onaylandığını gördüğünüzde e, karşı tarafa bir şeyler söyleyebilirsiniz. Yani bu nasıl oldu, nasıl bunu yaparsın, hesap sormaya geçtiğiniz noktada e, yarattığını korumaya çalışacak gibi görünüyor. İmpara- İmparator enerjisiyle. Yani burada e, gayet de e, ne yaptığımın farkındayım. Durum benim kontrolüm altında ve istediğim yoldan ilerliyorum dercesine burada size yarattığını korumak ve ispat etmek adına bir çabaya girecek gibi görünüyor. Peki son olarak bu işin sonu nereye varacak diyorum. Bu kadersel bir soru değil. Şu andaki enerji olarak nereye varacak diyorum. Peki arkadaşlar, e, bu zamana kadar aslında e, çektiğim hiçbir videoda, hiçbir yayında size işte şöyle yapın, böyle yapın diye tavsiyede bulunmamıştım aslında. Ama ilk defa sizden bir şey rica edeceğim. Bir tavsiye vereceğim. Ne kadar uygularsınız tabii orasını siz bilirsiniz ama buradaki sürece e, müdahale etmeye çalışmayın lütfen. Ya da durdurmaya çalışmayın. Gidecek olan varsa gitsin, kalacak olan varsa kalsın. Lütfen sürece teslim olun. E, sisteme bırakın. Çünkü yaşanan durumlar bir dönem onu çok mutlu ederken daha sonrasında burada bir kupa dörtlüsünü yaşayacak gibi görünüyor. Verdiği karar üzerine hem de çok umut vadeden bir karar olduğunu zannedecek, mutlu olacağını zannedecek, iyi bir şey yaptım sanacak. Başkalarını mutlu ettiğim zaman kendi mutluluğum çok da önemli değil, belki ben de mutlu olurum diyerek bu yola koyulacak ama gelinen son nokta burada kupa dörtlüsü, hayal kırıklığı, mutsuzluk. Yani sahip olduğu şeylerden mutlu olamama, kaybettiklerine üzülüp yanma. Bu, bu duruma gelecek. Bu, buna lütfen müdahale etmeyin. Mesela yapma etme diye yoluna durduğunuzda e, belki üç kişiden iki tanesi ikna eder e, karşı tarafı ama bugün ikna edersiniz, yarın gidecek olan yine gider. Yani sistem onu bir şekilde bu kişiye yaşatacak. Çünkü hatırlarsanız kader çarkı gelmişti. Bu senaryolardan geçerek alacağı bir şey var arkadaşlar. O yüzden diyorum. Peki, kendi kartlarımı da kullanacağım. Bakalım.
Bakalım ilerleyen süreçte neler olacağına dair biraz da bu kartlarımız bize bilgi versin. Çift geldi, şu şekilde kabul ediyorum. Bakalım neler söyleyecek. Kıyı, politika, öfke, haber, baskı, utanç, yalnızlık, yavaşlama, kayıp. Sıkıntılı bir süreç var. Öncelikle onun uyarısını yapalım. Dedik ki yaşanan durumlar, gelişmeler üzerine haberiniz olduğu bir dönemden geçebilirsiniz. Bir durumda bir şeyden haberiniz olacak. Duyacaksınız, göreceksiniz ya da hissettiklerinizin onaylandığı bir şey gelecek başınıza. Burada beklenilen bir haber dedi. Öte yandan e, karşı tarafta şöyle bir senaryo görünüyor. Kıyı, yani kıyı durumu bize şeyi anlatır. Mesela okuyalım bir. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Yani burada güvenli alan kendisini gerçekten hani kötü bir şeyin içinde olsa bile rahat hissettiği taraf neyse oraya kaçacak gibi görünüyor. Bu bir kaçış arkadaşlar. Güvenli alana kaçış ve bunu o kadar büyük bir e, hesapla yapıyor ki çok ince hesaplar var burada. Bakın politika. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Stratejik. Şunu söyleyeceğim, hatırlarsanız e, yorum yaparken bir kılıç kralı gelmişti. Ne kadar duygu olsa da ben mantıkla hareket edeceğim dediği bir süreçten geçecek demiştik. Bırakın mantıkla hareket etsin. Yani özetle bunu söylüyorum. Gerçekten bu kadar duygu yok sayılamaz. Sayan insandan ne kadar hayır gelir onu bilemiyorum. Yani üzüldüm açıkçası. Öfke verdi. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki dedi. Bu sizin öfkeniz arkadaşlar.
Yaşanan durum üzerine ya da burada aldığınız haber üzerine yaşayacağınız bir öfke var, kızgınlık var. Yani bu noktada kendinizi kontrol etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Karşı tarafın süreci ise şöyle. Evet, mantıkla hareket etmeye çalışıyorum. Politika, strateji uygulamaya çalışıyorum. Güvenli alanımdan çıkamıyorum çünkü. Ve bu konuda üzerimde bir baskı var dedi. Bakın başından beri neredeyse bağıra bağıra söylüyorum. Bu kişinin üstünde aileyle ilgili dayatılan bir mevzu var, baskı var. Okuyalım. Manipüle etme veya edilme, zorla yapılan veya dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme. Ne yaşarsa yaşasın, e, hangi yolu seçerse seçsin, seçtiği, tercih yaptığı durum sıkıntılı gibi görünüyor arkadaşlar. Ve utanç. Bakın bir taraf öfke yaşarken bir taraf utanç. Yine hatırlarsanız bir hile kartı gelmişti. Hilekarlık. Dedik ki arkadan çevrilen bir iş, bir yalan, dolan, dürüst olmayan bir durum. Ve siz öfkelenirken sen bunu bana nasıl yaparsın ya da neden beni ezip geçtin? Tabii bunlar örnek sadece. Utanç, utanacak arkadaşlar. Onaylan, onaylamadığı veya hoş görmediği bir durumun içinde olmak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Yani bu durumda olmayı ben de çok istemiyorum. Utanıyorum sana karşı, suçlu hissediyorum belki ama baskı altındayım dediği bir süreç var gibi. Sonuç olarak gelinecek nokta şu. E, bu söyleyeceklerim ilerleyen sürece dair durumlar. Enerjiler değişecektir, tercihler değişecektir ki bunlar her an değişebilen durumlar. Onlar değişirse burada söylediklerimiz de değişmeye e, yüz tutar, bilginiz olsun. E, İlerleyen süreç dediğimiz durumda sadece bize kısa bir dönemi anlatıyor. Burada bir dönem yalnızlık yaşayacak her iki tarafta. Yani şu anda yalnızsanız ki zaten ayrıysanız diye açtık bu açılımı da. Yalnızlığınız bir müddet daha devam edecek gibi, hatta daha zorlu süreçler de sizi bekliyor gibi göründü açıkçası. Bir okuyalım. Tek olmak, bir boşluk veya kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik. İletişim biraz e, daha olmayacak gibi görünüyor arada. Yavaşlama geldi. Bu kart da bize şunu anlatıyor, bir okuyalım. Olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar, süreci yavaşlatma. Ee, şunun uyarısını yapacağım. Evet, her iki tarafta kendisini neyin içinde olursa olsun, çevresinde on tane yüz tane adam da olsa onunla ilgilenen yalnız hissedecek.
Kalbindeki kişi yanında yoksa yalnız hissedecek. Bu senaryodan geçeceksiniz gibi görünüyor ilerleyen süreçte ve bunun üzerine de hatta e, yavaş bir dönem olacak. Yani e, acınızı gerçekten e, belki inleye inleye, sızlaya sızlaya yaşadığınız ve gerçekten zaman sanki geçmiyor gibi dediğiniz yavaş bir dönem olacağını söyledi. Yani uzun bir süreç diyebiliriz. Şöyle söyleyeceğim, uzun süreçte derken mesela e, bir günün bir, bir haftanın yapamadım. <laughs> Matematik hesabım biraz karışıktır. <laughs> Şöyle söyleyeceğim. Bir e, günün bir hafta gibi gelmesi. Yani öyle işkence eden bir zaman dilimi. Kayıp dedi, e, kendisine ait olanı yitirmek, maddi veya manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması dedi. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Süreç bu ve kaçış yok, yaşanacak. Özetle bu. Daha da kart seçmeyeceğim. İnşallah bundan sonraki açılımlarımızda çok daha güzel kavuşmalar, iyi enerjiler, mutluluğa dair durumlar çıkar diyorum. Evrenin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.